Evet, üniversiteye hazırlanan öğrencileri anlatan 2-3 tane resimden bir tanesi favori resimlerinden arkadaşlar. Bildiğiniz gibi orman yangınlarını söndürmenin taktiklerinden bir tanesi de şudur. Bir taraftan gelen bir yangın var ve diğer ağaçlara doğru gidecek. Diğer ağaçlara da sıçramasın diye arada bir koridor oluşturulur. Yani kalan ağaçları korumak için şu ortada bir yerde bir ağaçlar kesilir ve bir koridor oluşur. Hocam anlamadım, yanlış mı söylediniz? Ağaçları korumak için ağaçları kesiyorsunuz. Mantıksız değil mi? Olabilir ama bazen hayati ciddi konularda şöyle bakmak lazım. Sevdiğimiz şeyler için bazen kısa bir süreliğine sevdiğimiz şeyleri feda etmek zorundayız, zorundayız, zorundayız. Sevdiğimiz şeyleri, ağaçları, geri kalan ağaçları korumak için, sevdiğimiz şeyleri korumak için sevdiğimiz şeylerden kısa bir süreliğine feda etmek zorundayız. Eğer feda etmezsek sevdiğimiz tüm şeylerin hepsini kaybedeceğiz. Ben o mesleği kazanmak istiyorum, o cübbeyi giymek istiyorum, bu duyguyu yaşamak istiyorum, o bareti giymek istiyorum, o tünelde olmak istiyorum, o köprüyü, o barajı yaparken, o uçağı sürerken, o uçağı kullanırken, o uçağın yapımında ben o bölümü, mesleği istiyorum, hayal ediyorum, seviyorum bu duyguyu. Kazandım demeyi, insanlara bu bölümü kazandım demeyi çok seviyorum. Ama uykuyu da seviyorum. Şimdi uykudan feda etmediğim sürece bu meslekleri de, bu sevdiğim şeyleri de elde edemeyeceğim. Peki biz bu işin neresindeyiz? Bu işin şakası yok arkadaşlar. Gerçekten sevdiğiniz şeyler için bugün kısa süreliğine sevdiğiniz şeylerden feda ediyor musunuz? Ve bunu 10 üzerinden değerlendirin. Ne kadar feda ediyorsunuz? Feda ettiğiniz kadar sevdiğiniz şeylere kavuşacaksınız. Ama bir yandan seviyorum ya, işte ben tıp istiyorum, mühendislik istiyorum, şu hukuk istiyorum, psikoloji istiyorum, bunu bunun için istiyorum diye anlatmayı seviyoruz. Orada burada sorduklarında söylüyoruz. Ama bir baksak ki hiç de fedakar değiliz bugün uykuda, bugün çalışmada, oyalanmalarda, arkadaş ortamlarına gitmede hiç de fedakar değiliz dizi film izlemelerde. O zaman bu bir aldatmaca değil mi? Bunu niye yapıyoruz? Niye aldatıyoruz? Belli bir yerden sonra siz de sıkılacaksınız ve diyeceksiniz ki ne bu ya? Hem insanlara şunu yapacağım, bunu kazanacağım diyorsun. Ama daha uykuna bile söz geçiremiyorsun. Oyalanmalarına bile. Kim çağırsa gidiyorsun. Elinden telefonu bıraktığın yok. Saatlerce. Konular birikiyor, sonra sıkışıyorsun. Ona buna çatıyorsun. Kimi kandırıyorsun? Dersiniz arkadaşlar. Evet. Sevdiğimiz şeyler için sevdiğimiz şeylerden kısa bir süreliğine feda etmek zorundayız. Çünkü diğer sevdiğimiz şeyleri de kaybedeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.